Tabii ki çikolatalı ve gerçek yiyecekler arasında çoğunuz çikolatayı seçeceksiniz. Bugün çikolatayla dolu bir meydan okuma Multi Do Fun'da sizi bekliyor. Pekala Jess, hadi bizi neyin beklediğini öğrenelim. Şuna bak, bu bir kedicik. Evet, sadece bir kedi değil. Çikolatalı galiba. Evet, ben haklıyım. Bu bir çikolata kedisi. Süper. Vay canına, ne kadar güzel. Onun ismini Bebek koyacağım. Ne güzel. Ben de onu okşamak istiyorum. Daha neler, benim kedim. Pekala, bana çikolatalı kedisi bile yeter. Bebek de yemek istiyor. Sanırım süt istiyor. Şuna bakar mısınız? Ne kadar sevimli. Tatlış ya. Sanırım ben de senin sütünü ne yapacağımı biliyorum. Bebeğin süt içtiyse şimdi benim kedim de istiyor. Sanırım sütü sevdi. Ben de sütlü çikolataya hayır demem. Bunu çok seviyorum. Ne kadar havalı. Senin kedin sevimli, benimki de leziz. Her şey adil. Doğru söylüyorsun. Şimdi de çikolatadan süt içebilirim. Bak bu eğlenceli. Ne kadar havalı. Ve süt çikolataya dönüştü ve çikolata sütlü oldu. Mükemmel bir ikili. Ben de lezzetli bir şeyle istiyorum. Sanırım bir fikrim var. Bakın. Minicik prens oldu. Hayır, kral. Havalı. Hayır, hiç değil. Yemekle ne ilgisi var? En kısa zamanda hangi lezzeti bizi beklediğini öğrenelim. Bu kesinlikle harika bir şey olacak. Aa, bu hiç hoş değil. Bu biber.
Uh-oh. Oh no!
Evet, önce sen yiyeceksin. Neden ya? Sen önce. Hayır sen.
Move it.
Yeter artık.
P.U.
Of ya, neden ben? Umarım düşündüğüm kadar acı değildir. Ne kadar lezzetli. Çikolatalı. Ve hiç de acı değil. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Vay canına, bu gerçekten çok havalı. Evet öyle, hepsini yemek istiyorum. Ve bunu olabildiğince çabuk yapmalıyım.
Şoktayım resmen. Uzun zamandır böyle leziz bir şey yemedim. Harika.
Wow!
Seni kıskanıyorum. Çok şanslısın. Teşekkürler. Ama sen?
Good!
Evet. Hiç şansım yok. Bunların çikolatalı biber olduğunu sanmıyorum. Daha çok gerçeğe benziyor. Ama umut var. Bu düşündüğüm kadar kötü değil. Belki de hiç acı değiller. Ne? Peki nasıl? Hiç acı değil mi?
Oh my God!
Ne? Ya bu sadece korkunç. Ben biberlerin acı olduğunu söylemiştim. Yardım et. Yapamıyorum artık. Sadece bir şey içmen gerekiyor. Hadi acele et. Herhangi bir sıvıya ihtiyacım var. Herhangi mi?
Uh-oh.
Ne? Kim? Ah! Görünüşe göre uzayda bir yerde buluşmaya hazırsın. Dikkatli ol. Aman tanrım. Gerçekten uzaydayım. Ve sanırım şimdi düşeceğim. Benim üstüme değil. Hayır, bana değil, bana değil. Pardon, başka bir yere nişan almıştım. Boş ver, kendi suçum. Hayır, önce ben açmak istiyorum. Peki bir ayakkabı neyime benim? Onunla ne yapmalıyım? Belki de yenilebilir. Ay, hayır. Hiç yenilebilir değil. Nasıl, güzel mi? Gerçek deri. Acaba bende ne var? Vay canına, bence sen çok daha şanslıyım. Ayakkabım daha güzel. Hatta daha leziz. Ne olmuş yani? Hiçbir şey. Sadece onu yiyebilirim. Madem o kadar lezzetli, ben de deneyebilir miyim? Hayır. En azından bir şeker. Topuklarını ısırırım bari. Lütfen. Hayır, git işte. Öyle mi? O zaman ayakkabına veda et. Hayır, neden? Ne yapıyorsun? O çok güzeldi. Açgözlülüğüne gerek yoktu. O bir parça çikolata bile kaldı bana. Süper. Ayakkabın gerçekten iyiymiş.
Bu sefer kapakların altına ne olduğunu merak ediyorum. Bunu görüyor musun? Bunlar iPhone'lar. Onlar yeni. Ne kadar havalı. Evet haklısın. Uzun zamandır kendime yeni bir iPhone istiyordum. Ve sonunda nihayet bana geldi. Acayip. Neden hiçbir şey işe yaramıyor? Parmağımda kahverengi bir şey kaldı. Bu ne? Bu bir çikolata. Şimdi açıyorum. Merak ediyorum. Vay canına. Aynen öyle, vay canına. Hemen birkaç yeni havalı selfie yapmak istiyorum. Ben de seninle istiyorum. Sana ihtiyacım yok. Öyle mi? O zaman sanırım senden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Böyle bir palyaçodan kesinlikle korkacaksın. Aa, kimsin sen? Sakın beni yeme. Sanırım işe yaradı. Bunu neden yaptın? Yeni iPhone'um kırıldı ve hepsi senin yüzünden. Arkadaşına açgözlülük nasıl yapılır bileceksin. Biliyor musun ne var? Benim güzel bir fikrim var. Hadi sana iPhone'umu versem, sen de bana çikolata versen. Olur mu? Tamam, ver. Onun nasıl olduğunu bilmediğini iyi bir şey. Bakalım nasılmış? Ne? Neden kırılmış? Hiçbir şey bilmiyorum. Çikolata yiyorum. Çikolatam. O yüzden onu bana verdin. Of, neredeyse her şeyi yedin. Nasıl da utanmıyorsun? Belki de bu çikolata teli her şeyi tekrar yapmaya yardımcı olabilir. Sadece onu elektriğe bağlamalıyım. Ne olacak acaba? Vay canına, bu gerçek yeni iyi duruma. Ne kadar havalı. iPhone'u yiyebilirim. Sihirli şarj. Onun durumunu düşünmeyebilirim. Her zaman yeni iPhone'a dönüşecek. Süper. Bütün bunlar tel sayesinde. Nereye gidiyor acaba? Sanırım bu şarj ve iPhone'un kendisi kadar çikolatalı. Yani aynı lezzetli.
Ah, neredeyse iPhone'umu sonuna kadar bitiriyordum. Şarj etmemiz gerekiyor. Garip, neden tekrar büyümüyor? İlginç. Belki şarj cihazına bir şey oldu. Ben bir şey bilmiyorum. Sadece kabloları yedim. Ve cihazı da. Çok güzeldi ama. Sen onu yedin. Ben de iPhone'suz kaldım. Nasıl da güzeldi ama. Sonsuzdu. Umarım orada harika bir şeyler var. O zaman bakalım. Aa, bunlar gözler. Tamam, bir dur. Önce kimin olduklarını kontrol edelim. Ya büyütecek bir şey yok. Onlar yenilebilir. Gerçekten mi? Vay canına. Ben de çikolatalı. Bu ne kadar havalı. Ben de o kadar çikolata isterim. Çok fazla çikolata var ve hepsi benim. Aa. Çok mutluyum. Evet ya, benimki de güzel. Jelibon gözlere bayılırım. Ama ben de çikolata isterim. Sanırım çikolata gözü nasıl olacağını biliyorum. Bir yolu var. Hepsi bu. Şimdi bütün çikolata benim. Haklıydı, bu çok leziz. Jess, merhaba. Ben geldim. Bana bir şey söylemek ister misin? Ama benim sana bazı sorularım var. Neden çikolatamı yiyorsun? Vay canına, ne kadar iyi çalıştım. Jess'ten kurtuldum ve çikolatayı geri aldım. Bu harikaydı. Bence herkes çikolatalı yiyecekleri gerçekle savaşını izlemeyi seviyor. Bu her zaman çok komik. Daha da havalı challenge'lar Multi Do Fun'da sizi bekliyor.